Evet, bakalım Elif Kaya'nın yanında kim var?
Devam edelim mi? Brrr, ne yapıyorduk? <laughs> Biz burada hazırlanıyoruz. Yanımda Çağdaş var. Heyecanlı mısın? Nasılsın?
Yani iyiyim.
Paçalarını ben kontrol edebilir miyim çıkmadan? Çok güzel görünüyorsun. Sahne senin.
Teşekkürler.
Yolcu sarhoş. Teşekkürler.
Tebrikler Çağdaş. Yıldırım Gürses'i saygıyla anıyoruz bu güzel eser için. Saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Zannediyorum.
Rahmetle, rahmetle.
Allah rahmet eylesin.
Ya çok önemli bir ses sanatçısı ve çok önemli bir müzik adamıydı.
Evet, rahmetle.
Efendim çok kıymetliydi. Eşi de arkadaşımdı. Ya. Oğlu şimdi yapımcılıkla falan ilgileniyor galiba bir şeyler. Ama anası da babası da çok kıymetlilerdi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ya ne eserler, ne eser.
Evet, evet. Nasıl buldunuz Çağdaş'ı?
Yani temiz okudu. Da orada bir sanki gönül çınlama istiyordu. Kaç ses aşağı okudu bu? Bir ses aşağı mı? Yok. Aa.
Sanırım iki ses okudum.
İki ses. Olmaz. Bir ses ver bakayım. Bir ses aşağı. Yerinden kürdili gibi. Hancı sarhoş. Yalan! Helal mi? Helal mi? Sizlere de helal. Var olun. Var olun.
Oh, ağzınıza sağlık Bülent Hanım.
Var.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Geçmiş olsun çocuğum.
<laughs>
Bu da bir yarışmacının başına gelebilecek en felaket şey zaten. <laughs> Bülent Hanım daha yazık diyor.
Yok yok. Güzel temiz oku.
Çok duygulandı.
Ah canım.
Konuşacak gerçekten çok duygulandı.
Ağlıyor musun?
Diyorum da yok yani.
Aa.
Niye o kadar duygulandın söyle, anlat bakalım şimdi.
Ya aslında ben okuduğumda bu kadar giremedim şarkının içine ama bu şarkının benim için çok büyük bir önemi var. Benim ilk okuduğum sanat müziği eseri bu. Ve bunu bana lisedeki müzik öğretmenim öğretmişti. Sanat müziğine bu şekilde başladım. Kendisi rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Yani evet.
Bir de üstüne Bülent Ersoy'dan dinleyince, değil mi?
Ben bu kadar girememişim içine demek ki siz de bu kadar etkilendiniz.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Öğretmenin resmi arkada, rahmetle analım kendisine de. Sana o mu öğretmişti bu şarkıyı? Allah rahmet eylesin. Evet Armağancığım.
Şimdi sahnede durmak sizin tabiatınızda yok. Yapacak bir şey yok. Siz zorluyorsunuz ama zorladıkça daha itici ve garip şeyler çıkıyor ortaya. Bence onu zorlamamak lazım.
Size geldi birazcık şarkılar söyledi. Hoşunuza gitmedi gibi konuşuyorsun.
Size de geldi. Sade bana mı geldi?
Ama her buraya
Allah Allah.
Ben öyle yaptım.
gelişlerinde şaşırıyorlar. Yani buranın enerjisi ne kadar yüksekse sözler karışıyor, bir şeyler oluyor.
Bence oraları zorlamamak lazım. Belli ki oralar olmuyor. Olmayınca da daha abes duruyor, daha... Mesela seyrederken ben o zaman sesten çıkıyorum. İçimden bir garip bir gülme efekti geliyor. Kendimi tutuyorum filan. Acayip bir şey oluyor. Bence oraları zorlamayın. İyi şarkı söyleyerek sahnede dümdüz durup ilgi çekmek de mümkündür. Ama tabii o başka bir şeydir.
Şimdi bir dakika, o zaman izleyenlerin hepsi şahit. Gelecek haftaya kımıldamıyorsun. Olduğun yerde söylüyorsun.
Öyle bir şey demedim.
Ama dans edecektim.
Dediğim şey
Öyle bir şey demedi. Öyle.
Bir dakika.
çok net.
Netleştirelim o zaman. Çünkü
Kımıldamamanın da bir adabı var diyor.
Yani
tamam. Ama geçen hafta
Sonra ayrıyeten kımıldanmayacak eserler vardır.
şimdi o zaman
Mesela bir efendim beste, ağır semai, yörük semai, klasik üsluptaki eserler gerdan kırarak, omuz efendim oynatarak falan okunmaz. Şeyi mesela onlar bilirler hocanın, Münir Hoca'nın Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Şimdi bununla oynanır mı? Zaten içerik olarak ölümü tasvir ediyor. Efendim.
Peki ben şunun için sordum. Gelecek hafta o zaman, gerçi gelecek hafta dans etmek istiyor. Orada bir sorunumuz yok.
o onun seçimi.
Tabii tabii gelecek hafta dans etmek istiyor ama böyle bir eserde Armağan Çağlayan diyor ki artık zorlama, sen de çok iyi durmuyor. Yüzünle mimiğinle vermeye çalış ne vereceksen, değil mi Armağancığım? Onu netleştirmek için soruyorum.
Evet.
Peki.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum aslında.
Öne gitmede hiçbir sıkıntı yok. Çok rahat gidiyorum ama öne geldiğimde sadece Armağan Bey'den çok çekiniyorum.
Gel.
Çünkü bunu burada söylemek istiyorum çünkü çok mesaj geliyor. Bana çok mesaj geliyor. Şey diyorlar hep, Armağan Bey sizi neden hiç sevmiyor diye. Ama ben de şey diyorum, hani bir türlü kendimi kanıtlayamadığım için bence benden hiç memnun kalmıyor.
Seni niye sevmiyor olabilir?
Evet yani ben de öyle dedim, çok garipsedim. Bir sürü mesaj geliyor.
Sen diğer yarışmacı arkadaşlarına soruyor musun? Onlara hiç şey mesajı geliyor mu diye. Armağan seni ne kadar çok seviyor.
<laughs>
Öyle bir mesaj alan var mı?
Ben de çok korkuyorum sizden
Mesela sana bir şey soracağım ya.
En çok kimi seviyormuş Armağan Bey?
o yüzden.
Salih'idir herhalde.
Sizi Bülent Hanım. Sizi. Ya yalan
Hepimiz sizi çok seviyoruz.
İşte ben size demedim mi?
ya.
Can vallahi sen de hiç kaçırmıyorsun.
Geçen
Tebrik ediyorum seni de.
Evet.
Vallahi hiç kaçırmıyorsun.
günkü faks görüşmemizde sizinle.
Evet, evet.
O faks sadece zaten bana çalışıyor.
Herhalde yani.
Bana da çalışıyor.
Yani. Ne, bir
Aa,
Ha.
dakika ne?
53 ile biten mi Bülent Hanım?
Ben artık alıştım Hacı Yatmaz gibi. Bülent Hanım bu tarafa gelince lap diye kendimi arkaya.
Ha bir dakika, seni nereden çalışıyor?
Takla çalışıyorsun.
Seni aramıyor bile.
ben arıyorum onu.
Sen ki arıyorsun işte.
Sorularım oluyor
Ama
Neyse.
bazen.
o seni aramıyor.
O beni aramıyor.
Evet. Faksa geri dönelim Bülent Hanım.
Hayır, geri dönemeyiz. Bunu birkaç kere söylemeni istiyorum.
<laughs> O beni aramıyor. O beni aramıyor.
<laughs>
Şimdi o ruh meselesi ya. Çağdaş. Şimdi sen, jüri sana bir şey söylüyor, böyle duruyorsun bak.
Çok korkuyorum çünkü.
Korkmak öyle
Hayır hayır,
Ama bu çocuk,
olmaz.
Armağan onu söylemek istemiyor.
ama bunlar şey çocuklar.
Öyle olmaz. Anladın mı? Sen vücut dilinle bana benden korkmadığını, bizden korkmadığını söyleyeceksin.
Beden dilin. Heh.
Ben sizi çok seviyorum. Niye korkayım ki sizlerden?
Ama böyle durulmaz yani. Bu ne? Anladın mı? Bu ne yani?
Armağan'ın sana nasıl bakmasını isterdin? Yani sevgi dolu gözlerle mi baksın?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne yapsa seni mutlu ederdi Armağan?
Ben de
Yok vallahi çok güzel bakıyor zaten ama ben giderken çok tedirgin oluyorum.
Ama sen daha demin...
<laughs> Sadece çok korkuyorum giderken o kadar.
O da senin sorunun. Benim yapacak bir şeyim yok yani.
Bir de Çağdaş'cığım, kostümünle ilgili konuşmak istiyorum.
Ben sizi çok seviyorum. Hiçbir sorunum yok.
Bunu sen kendin mi seçtin?
Evet.
Hiç sahne kıyafeti değil.
Ama çok moda, pijama modası var.
Evet,
Tarama yapıyor değil mi?
ama kahverengi sahnede olmaz.
tarama yapıyor. Olmaz.
Hiç sahne rengi değil.
Bir de sen ceket adamı gibi duruyorsun. Jaketti değil mi onun adı Bülent Hanım?
Jaket.
Jaket.
Jaket diye Türkçe bir şey yok. Ceket o.
Ceket.
Jaket.
Jaket diye Türkçe bir kelime yok.
Fransızca.
Fransızca. Ceket Türkçe.
Ceket.
Ceket olmaz.
Ceket.
Ay sana ne ayol?
Ceket.
Jaket, jaket.
Allah Allah. Jaket diye Türkçe bir kelime yok. Jaket değil, ceket.
Aa, alın bunu buradan be.
<laughs> Hadi gene gidiyorum ben.
Yer değiştirsinler mi Bülent Hanım? Yine değiştir.
Yok olmaz.
İyi tamam.
Ama göndermedi onu, kıyamadı.
Sağ olun Bülent Hanım.
<laughs> Herhalde ayol. Kaç senelik arkadaş.
Bir garip yolcuyum gibi çok önemli bir eseri taşımıyor üstündeki kıyafet. Ve sahneyle alakasız bir kostüm. Ben seni daha şık görmek istiyorum. Çünkü bunun için imkanlarımız var.
Şimdi onun altına aynı o kumaştan pantolon giysen bu senenin modası.
Arkada bir sürü.
Evet.
Yıkılır yani.
Peki toparlıyoruz. Toparlıyoruz.
75.
Sahnede kahverengi.
75.
Kahverengi hiç
Kahverengi asla ve asla sahne rengi değildir.
Bordo galiba Bülent Hanım o.
Bordo.
Ne bordosu? Öyle bir şey işte. Şahsiyetsiz kahve mi bordo mu?
Öyle bir
75 verdim ben.
70.
75, 70,
80 verdim.
Teşekkür ederim.
80 Bülent Ersoy'dan.
75 verdim ben.
75 Can Bonomo'dan geldi.
Teşekkürler.
Ortalamayı göreceğiz ama bu arada eğer siz de isterseniz Kanal D.com.tr'den Çağdaş'a puanlarınızı gönderebilirsiniz. Bakalım ortalama ne olmuş? 75 olmuş ortalama. Peki Çağdaş.
Geçen hafta da aynısı.
Peki.